Nasıl yerleştiniz mi Mehtap Hanım?
Evet evet, çok şükür yani her şeyi hallettik.
Epeyce zor olmuştur sizin için.
E işte yaptık bir şeyler.
Telaşınızı atlatın da bir akşam sizi yemeğe çağırmak istiyorum tabii arzu ederseniz.
Aa, tabii tabii tabii, çok seviniriz değil mi Sabriciğim?
Aa, tabii canım, sizi ağırlamaktan şeref duyarız hanımefendi.
Sabriciğim, Pervin Hanım kendi evine davet ediyor.
Ha öyle mi? Aa, tabii seve seve geliriz. Niçin olmasın? Hatta böyle özel davete falan diyorsun. Yok, hemen geliriz yani. Değil mi? Hemen gidelim mi?
Yok, ben hazırlanmadan kimseyi kabul edemem.
Aa, olmaz değil mi?
Olmaz.
Sabri şaka yapıyor zaten değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Ben de anladım zaten Mehtap Hanım, müsaadenizle.
Şakaydı. Estağfurullah, müsaade sizin tabii.
Tabii tabii.
Görüşmek üzere efendim.
İyi günler efendim. İyi günler.
İyi günler.
Sabri ne yapıyorsun?
Yani ne yapayım? İyiyim, sen nasılsın?
Ya emrivaki yapılır mı böyle hiç?
Ya tabii daha iyi olur. Şimdi bir özel davet olunca kadın uğraşacak, yemekler yapacak. Yok Beyhan Bey'in Beaujolais şarabını ikram edecek bir de falan. Uzun işler. Şöyle gideriz paldır küldür. Yani ne varsa Allah ne verdiyse yeriz diye düşündüm.
Ya ben gitmek istemiyorum belki. Ya oturup kitap okumak istiyorum. Şu kitabı okumak istiyorum. Kitabı kitabı.
Evet, sen kararlısın değil mi ya bu kitabı illa okuyacaksın?
Evet, kararlıyım Sabri.
Evet.
Sabri ne yapıyorsun sen?
Canım ben buradayım, nöbetteyim, seni bekliyorum. Yani sen rahat ve emin kitabını oku diye burada nöbette seni bekliyorum canım. Allah korusun bir saldırı maldırı olur. Bak kaçırma olayları falan oluyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun eşini kaçıracaklarmış. Seni de kaçırırlarsa ben ne yaparım?
Aman Allah korusun. Ya gel şuraya otur.
Yok yok, ben gelmeyeyim, ben burada iyiyim.
Ya küstün mü yoksa bana?
Küsmedim de böyle biraz ayağım uyuştu galiba. Bu femoral arterimde bir plaka var ya benim, tıkıyor, kan dolaşımı şey etmedi.
Ben yardım edeyim mi?
Hayır hayır hayır, hayır sen kımıldama, sen kitabını oku, ben şöyle şöyle yaparım. O şimdi geçer. Şöyle hareket edince kan deveranı sağlanınca geçer o.
İyi tamam. Sabri iyi misin?
İyiyim canım, çok iyiyim. Seni bekliyorum.
İyi tamam.
Tabii tabii, sen rahat et.
Bir şey istemiyorsun yani benden.
Hayır sevgilim, senin iyi olmanı istiyorum sadece.
Tamam. Ay yok Sabri sen hiç iyi değilsin. Ay, ay dur, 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 dur.
Ah, ne oldu canım? Otur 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 otur.
Ay Sabri başım döndü neden?
Canım bir tanem, dur sevgilim bakayım hemen.
Dur bakayım.
Tansiyonu mu düştü?
Ay bu yer böyle kayıyor gibi Sabri.
Ah canım benim, kıyamam, dur. E tabii oruçtan be sevgilim. 16 saat aç kaldın, şekerin düştü. Allah korusun yani kolaps olur insan. Vallahi bak günah bana ait. İstersen bir şey getir, bir lokma su, bir şeker. Ha?
Dur, dur, iyiyim ben.
Bayramdan sonra 6 günleri tutarız sevgilim.
Yok, yok istemem. Yok dur.
Derin, derin nefes al ver bakayım.
Oh.
Sen mi öksürdün?
Yo.
Çok özür dilerim Sabri Bey.
Ha.
Biraz konuşabilir miyiz?
Yok yavrum, şimdi konuşamayız.
Bugün İnci ile arkadaşlığımızı yasaklamanız konusuna biraz üzüldüm de.
Yavrum tamam da şimdi hiç sırası değil. Senden konuşamam.
Ama söylemek istediğim bazı şeyler vardı.
Evladım şu anda karım rahatsız, onunla ilgileniyorum. Seninle ilgilenemem.
Çok özür dilerim.
Ha.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Kızımla da ilgilenmek yok. Aklında olsun. Bir içeri geçip uzanır mısın sevgilim?
Daha iyi.
Ha, değil mi?
Evet, değil mi? Ben uzanayım.
Hadi, hadi bir tane.